Cübbeli Ahmet'ten yakılan Türk bayrağı için Selefilik iddiası. Cübbeli Ahmet adıyla bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, Türkiye'nin kontrolü altındaki Suriye'nin Azez bölgesinde yakılan Türk bayrağı hakkında açıklamalarda bulundu. Cübbeli Ahmet, olayların Selefilerin tahriki ile yapıldığını iddia etti. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Cübbeli Ahmet, Azez bölgesinde ayaklanarak Türk bayrağını yakanlar, Selefilerin tahrikiyle iş yapanlardır iddiasında bulundu. Ünlü iddialarını şöyle sıraladı. Biz Selefi olayının büyüklüğünü anlatmaya çalışırken hafife alıp, rakiplerini tasfiye etmeye çalışıyor, diyen bazı solcular şimdi bizim adımızı vermeden Selefi sorunu çok önemlidir, çok tehlikelidir, demeye başladılar. Bizim maksadımız, Selefilerin Türkiye'de Diyanet camilerinde bile konuşturularak bu işe zemin hazırlandığına dikkat çekmekti. Esas mesele ise Suriye sınırımızda gelişmektedir. Çünkü dün El-Kaide olanlar bugün El-Nusra oldular, Heyettu Tahrirüşşem oldular, fakat kafa aynı kafa, tekfirci ve insanları öldürmeye yönelik. İpin ucu Siyonizmin ve İngiliz'in elinde, sınırlarımızda Selefi ve Vehhabi örgütleri patlamaya hazır vaziyette beklemekte ve içimizde de buna yandaşlık eden yataklık yapan olduğuna göre biz bu sorunu asla küçümseyemeyiz.